Tatil cenneti Bodrum ve Çeşme'ye her yaz olduğu gibi yine ünlü isimler akın ediyor.
Yaz günü yakar bu güneş, kavurur ya, kalbimi çalar bu deniz tadı aşk ya.
Ünlü oyuncu Tuvana Türkay ile iş insanı İzzet Antebi'nin ilişkisi sürüyor. Geçen haftalarda önce el ele görüntülenen çift ardından Yeniköy'de bir restoranda buluşmuş, İzzet Antebi kızını sevgilisiyle tanıştırmıştı. İkili hafta içi Bodrum'da deniz keyfi yaptı.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me.
Tuvana Türkay ile İzzet Antebi kameraların görüntü aldığını öğrenince gerildi. İzzet Antebi şezlongda önce yüzünü yastıkla gizlemeye çalıştı. Daha sonra ise ayağa kalkıp uzaklaştı. Öte yandan hafta içi şok bir gelişme yaşandı. İzzet Antebi'nin geçen yıl Eylül ayında anlaşmalı olarak boşandığı on iki yıllık eşi Didem Sarı, Instagram hesabından peş peşe yayınladığı ifşa mesajlarıyla gündeme geldi. Didem Sarı, İzzet Antebi'nin henüz kendisinden boşanmadan Çağla Şıkel'le yasak aşk yaşadığını öne sürdü. İzzet Antebi ise mesajlaşmanın boşanmadan sonra gerçekleştiğini belirtti ve ben de dava açıyorum, Çağla Hanım da dava açıyor. Çağla Hanım benim dostum. Hayatımızda da hiçbir zaman aşk ilişkisi olmadı. yirmi dört Eylül'de boşanmış bir çiftin yirmi sekiz Ekim'deki bir yazışmayla falan ne ilgisi olacak? Çok rezalet bir durum var ortada, dedi. Tatilde olan Çağla Şıkel ise konuyla ilgili sessizliğini korudu. Son olarak üç Kuruş dizisinde seyirci karşısına çıkan Necip Memili, stil danışmanı eşi Didem Dayıcıoğlu ve kızı Asya ile Bodrum Gündoğan'da görüntülendi. Kızını kucağından indirmeyen Memili'ye bir ara kayınvalidesi de eşlik etti. Ünlü oyuncu kızıyla çekim yapan muhabirlere
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
titrediği minik Asya'nın oyuncak çaydanlığına deniz suyu
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place.
açtığı darp davası devam eden Ozan Güven, tatil için Bodrum'u tercih eden ünlü isimler arasındaydı. Ünlü oyuncu halk plajında görüntülendi. Geçen haftalarda yeni sevgilisiyle araç içinde kameralara takılan ve sinirlenen Güven, şezlongunda güneşlenirken bir yandan da telefonuyla ilgilendi.
Plajda oğlu Ali Ateş'in annesi yönetmen Türkan Derya ile beraber güneşlenen Ozan Güven kameraları fark edince gerildi. Türkan Derya elindeki yemek menüsüyle yüzünü kapattı. Güven yanlarına gittiği muhabirlerle tartıştı.
Halk plajı ya burası.
Evet.
Beni rahatsız etmiyorsunuz, insanları da rahatsız ediyorsunuz.
Tamam, biz, biz insanları çekmiyoruz. İnsanlar bizi görüyor efendim.
Ama biz öyle anlamıyoruz. Belki başka Ya elinde kamera var diye niye bunu yapıyorsun?
Elimde işimi yapıyorum ben şu anda. Ben şu anda işimi yapıyorum.
Aferin.
Teşekkürler.
Hadi gidebilirsin.
İyi tatiller.
Sana da iyi tatiller.
Camdaki Kız dizisinin Gülcan'ı Devrim Yakut'la eşi Alper Kut soluğu Bodrum'da aldı. Geçen aylarda beynine pıhtı atan ve ölümden dönen elli üç yaşındaki Yakut tatilde moral topladı. Devrim Yakut ve Alper Kut'a ünlü oyuncu çift Levent Tülek'le Pelin Supir çifti de eşlik etti.
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi.
Pandemi günlerini gitarist sevgilisi Osman Şahin'le Fethiye'de bir köyde geçiren ünlü şarkıcı Göksel şu günlerde Bodrum'da tatil yapıyor. Göksel sabah saatlerinde Gümüşlük'te deniz keyfi yaparken kameralara yansıdı. Başarılı şarkıcının yardımına sevgili Göksel daha sonra kurulanma faslına geçti. Genç sevgilisi duş alıp bikinisini değiştiren elli yaşındaki ünlü popçunun bir ara saçlarını da kuruladı.
Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni.
Plajdan ayrılmak için hazırlık yapan Göksel ve Osman Şahin çifti kameraların çekim yaptığını fark etti. Camdaki Kız dizisinin Nalan'ı Burcu Biricik aynı zamanda menajerliğini yapan eşi Emre Yetkin'le Bozburun'da yelken fark eden güzel oyuncu fotoğraflarını da çektiği muhabirlere el salladı. Ünlü müzisyen Ozan Doğulu ailesiyle Bodrum'da tatil yapıyor. Sıcaktan bunalan Doğulu deniz keyfi yaptı.
Aslı Enver'le evliliğe doğru giden ilişkisi sessiz sedasız biten iş insanı Önder Öztarhan, Çeşme'de spor yaparken görüntülendi. Önder Öztarhan'a spor yaparken yakın arkadaşı Engin Öztürk de eşlik etti. Annenin Sırrıdır Çocuk adlı son dizisinin ekran ömrü kısa süren Öztürk, her yaz Çeşme'de tatil yapıyor. Öztarhan'ın geçen günlerde Ezgi Mola'nın sevgilisi Mustafa Aksakallı'nın Çeşme'de işlettiği mekana alınmadığı öne sürüldü. İddiaya göre içeride Aslı Enver'in eski sevgililerinden Murat Boz vardı. Mustafa Aksakallı da yakın dostu Murat Boz'un rahatsız olmaması için Öztarhan'ın içeriye girmesine izin vermedi. Bu durumda kapıda kısa bir arbedenin yaşanmasına neden oldu. Baba dizisinde Kadir karakterine hayat veren Tolga Sarıtaş, sezonun yorgunluğunu Çeşme'de atıyor. Sarıtaş, meslektaşı Nihat Altınkaya'yla bol bol yüzüp stres attı. Sarıtaş, yorulunca denizde bir süre vücudunu dinlendirdi. Daha sonra Tolga Sarıtaş'ın yanına uzun süredir beraberlik yaşadığı İzmirli modacı sevgilisi Zeynep Mayruk geldi. Zeynep Mayruk denizde ünlü oyuncu Selim Bayraktar ve sevgilisi Emel Karaköse ile selamlaştı. Mayruk, Bayraktar ve Karaköse'nin peşine takıldı. Son olarak dönem dizisi Destan'da seyirci karşısına çıkan Selim Bayraktar, kendisine tutunan sevgilisi Emel Karaköse ile kıyıya kadar yürüdü.
Tut kolumdan çek götür beni.
İkili bu kez Tolga Sarıtaş'la karşılaştı. Tolga Sarıtaş daha sonra sevgilisi Zeynep Mayruk'un yanına gitti.
Rüzgarına dolayıp bırakmışlar. Bak çıkamıyorum bu aşkın içinden. Hele bir sor bu gönül kimi dinler.
Oyuncu Berkay Ateş'le sevgilisi milli voleybolcu Simge Aköz, soluğu Çeşme'de alan ünlü isimler arasındaydı. İkili bir plajda denize girerken kameralara takıldı. Ateş, denize atlarken Simge Aköz bir süre iskelede beklemeyi tercih etti. Ateş ve Aköz arkadaşlarıyla serin suyun keyfini çıkardı. Berkay Ateş zaman zaman farklı yüzme teknikleri de Ardından dinlenmeye çekildi.
Ciao, adios, I'm done. Ciao, adios, I'm done.